Fenerbahçe'nin şu kadrosu teknik direktörsüz de zaten bu ligde güle oynaya ikinci olmaz mıydı?
Ya bak bir şey sana söyleyeyim.
Güle oynaya. Yani sen çalıştır, ben çalıştırayım. Harun çalıştırsın, ne bileyim Süleyman Buğra. Ki birimiz çalıştırsın, ikinci zaten yapardık bu takımı. Ne kattı o zaman Fenerbahçe'ye Mourinho?
Ya bence Mourinho bu kadar çok para vereceğine Ali Koç kendi kulübü inse ayakta dursa takım Mourinho'dan daha iyi oynardı yönetiminden. Samimi söylüyorum. Çünkü paranın babası kendisi. Parayı veren o.
Kimi istese aldı.
Kimi ise evet her şeyi aldı. Ben söylüyorum.
Kaçarsa şampiyonluk Mourinho'ya mı yazar?
Tabii canım ya. Evet. Mourinho.
Yani hemen yönetim istifa hashtagleri geldi de ondan soruyorum.
Mourinho geldiği Mourinho hiçbir fark yaratmadı Türkiye'de. Bak Jesus bir fark yarattı. Jesus'un örneğin penaltılarda hatırlarsan programlarda beraber konuşuyor.
Evet.
İki köşeye adam koyuyordu.
Ceza sahası yan çizgisine adam koyuyordu falan.
Evet, kaleciden sekerse benim adam gelsin ona vursun diye. Yani kendi oyuncum diye. Bu bile bir felsefedir. Bunun hiçbir felsefesi yok ya. Talisca diye bir adam çıktı. Sırtladı Fenerbahçe. 3 tane attı, maçı kazandırdı.
Evet, gidiyordu maç.
Talisca olmasaydı ne olacaktı? Maç 1-1. Maç 1 çıkart Talisca'yı 1-1. Yani açık konuşalım.
Evet, yani Mourinho'nun katkısını ben düşünüyorum, düşünüyorum da böyle skandal olaylar, sansasyonlar dışında bulamıyorum yani.
Sıfır bir katkısı var.
Bu kadar oynuyordu zaten Fenerbahçe İsmail Kartal'la da.
Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu Kostic nerede? Tribünde.
Yabancı sınırına takılmış.
Hiç yabancı sınırı değil.
<laughs> Çok enteresan.
O hiç yabancı sınırı değil.
O da çok enteresan.
Galatasaray Kupa maçının devre arasını kimse söylemiyor.
Ne olmuş?
Yani içeride büyük tartışma olmuş.
Ha.
Ondan sonra Mourinho kendisine diklenen adamları hiç sevmiyor. Bir şey daha duydum. Önce en çok konuşulanlardan bir tanesi de Cenk Tosun'muş. Onu da şeklen 85-90'da alıyor. Hiç denemiyor, tutmuyor bile. Ya böyle bir adam.